Merhabalar dostlar, arkadaşlar on dokuz Ekim iki bin yirmi beş iki tane üyemizin istediği iki tane hisse var. Bunları hemen kısaca bir değerlendirmeye çalışalım. Arkadaşlar siz de hisselerinizin değerlendirilmesini istiyorsanız aşağıda katıl butonundan haftada iki, dört, altı hisse paketlerine üye olabilirsiniz. Veya TikTok'tan profil kısmından abonelik kısmına abone olarak da arkadaşlar hisselerinizi isteyebilirsiniz teknik analiz olarak. Şimdi arkadaşlar genel görüntü şu. Akfiş'te hemen halka arzdan sonra tabii ki bir düşüş oldu. Arkasından yükselişte biraz zorlandı. Şimdi baktığımız zaman bakın şu kadar trend çizgimizi yukarıdan çizdiğimizde yukarıdaki bizim için direnç noktası şu anda yirmi dört kırk. Evet, baktığımızda Perşembe ve Cuma bir yükseliş söz konusu. Hatta hacim olarak da gayet iyi. Eğer hacim sürdürülebilir miktara gelirse ki bakın Cuma günü on iki nokta on üç milyon liralık bir hacim oluşmuş. Pardon, on iki nokta on üç milyon lotluk bir hacim oluşmuş arkadaşlar. Eğer bunun devamı gelirse yukarı yönlü en azından yirmi beş milyon lira falan bir civarında bir ortalama hacime doğru giderse ki ortalama hacim şu anda üç nokta yedi milyon. yedi günlük ortalama hacim, onu da söyleyeyim. Evet, günlük on iki ama yedi günlükte baktığımız zaman üç nokta yedi milyonluk, bakın şurada yazıyor zaten, kendinize görebilirsiniz. Bunun üzerine hacim çıkarsa ve yukarıda yirmi dört lira otuz kuruş civarı bugün itibariyle geçerse sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Çünkü hacim önemli. Yükselişlere bizim için hacim gerekli. Peki aşağı baktığımız zaman neler gözüküyor? Bakın bir kanal gibi düşünebilirsiniz. Aslında kısa vadeli bir kanal da oluşturmuşum. Bunu hemen yapacağız. Şöyle bakın uzun çizdik arkadaşlar. Hemen şöyle gel koçum buraya. Bakın şöyle bir kanal. Hemen üst tarafta arkadaşlar biraz daha kısa vadeli bir kanal anlatmaya çalışacağım size. Bakın görüntü bu arkadaşlar. Bir kanal. Kanalda da benzer bir durum var. Bakın kısa vadeli kanal nerede? sekizinci ayın yirmi beşinden itibaren başlayan kanalda üzerini cuma günü denemiş ama tutunamamış, aşağı doğru gelmiş gibi gözüküyor. Burada arkadaşlar kabaca şöyle diyelim. Eğer ki hacim artarak yirmi dört otuz civarını geçerse böyle biraz daha mutlu olma şansımız olabilir. Esas yükselişin de yirmi altı üzerinde olması, yirmi altı yetmiş altının üzerinde olması daha muhtemel gibi gözüküyor. Aşağıda destek noktamız da bugün itibariyle baktığımız zaman yirmi lira elli kuruş civarında arkadaşlar bizim için destek noktası. Bunun altına inerse de bu sefer gündemimize kabaca on yediler girme ihtimali var. Bu da aklımızın ucunda bulunsun. Ha, benim şu anda alabileceğim bir hissemi açıkçası yirmi dört altmışın üzerine çıkmadan alabileceğim bir hisse pozisyonunda açıkçası değil. Tabi bu benim kendi risk profilime göre arkadaşlar değerlendirmem. Alıp satıp e, tutmak sizin kendi inisiyatifiniz diyelim. Ve B G O'ya bakalım arkadaşlar. B G O'da beni en çok böyle e, ne diyelim e, zorlayan hisselerden bir tanesiydi. Bakın arkadaşlar burada ilk önce Bollinger Band daralmalarından başlamış bir tepki hareketi geldi. Arkasından bakın şuralarda ben yakaladım arkadaşlar. sekiz liralar civarında şuralarda yakaladım. Burada neden yakaladık? Bakın dört saat diye baktığımız zaman hemen şurada Bir Bollinger Bandı daralması. Şurada dört saatlik değil arkadaşlar, bir saatlik yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şuradan sekiz lira. Evet. Bakın şurada bir Bollinger Bandı daralması vardı. Tepki hareketi kaçınılmaz bir şekilde gerçekleşme ihtimali vardı ama tepki hareketini yukarıdan ziyade aşağı yapmaya devam etti. Benzer durum arkadaşlar şurada da söz konusu oldu. Bakın tepki hareketi geldi ama tutunamadı. Yani olayın özeti şu. Şu anda yükselme e, belirtisi, sinyali şu aşamada yok. Tutunabildiği, tutunabileceği şu aşamada son bir dalı kal, son bir dalı kaldı demeyelim arkadaşlar. Bakın onu da hatta kırdı. Bakın beş lira altmış kuruş arkadaşlar bizim için ciddi bir destek noktası. Nereden geliyordu bu? Ta ki iki bin yirmi dördün on ikinci ayında gelen bir destek noktasıydı. Burada tutunamadı ve şu anda beş lira yirmi beş kuruş civarına indi. Peki aşağıdaki desteğimiz, en yakın desteğimiz üç lira seksen beş kuruş. Burada bakın ikili dip de yapmış gözüküyor. Hemen şöyle kabaca arkadaşlar. üç lira seksen kuruş bizim için ciddi bir destek noktası olarak karşımıza çıktı. Eğer beş lira altmış iki kuruşun üzerine çıkmazsa buralar gündeme gelebilir. Ha, tepki hareketleri gelebilir mi? Ufak ufak gelebilir arkadaşlar ama yükseldiğine dair herhangi çok da ciddi bir emare şu aşamada benim gördüğüm kadarıyla yok. Tabii e, hani ne olur ne olmaz tahtacılar bunu bilir. Bir ara Bank of bir ay yüklendi buna bakın şurası iş yatırımın sattığı bölgeydi. Şu yükselişin olduğu bölge Bank of America'nın eline aldığı bölgeydi. Arkasından lambadan Bank of çıkarınca aşağı doğru sürüyor gibi gözüküyor ama devamı gelir mi hep beraber göreceğiz. Hayırlısı diyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.